Birisi geliyor. Altıma işte. Lan! Lan!
Ne oldu lan?
Lan gerizekalı! Ah! Ah! Abi! Ah! Ah!
Hey Mark. Mark iyi misin Mark?
İyiyim Henry.
<laughs> Ay vazgeçeceğim. Vallahi vazgeçeceğim, yapma. <laughs>
Gene başladık. No abi. Abi no. No no. Allah'ım ya. Lan no. Lan. Abicim büyüksün. Büyüksün, büyüksün, büyüksün. Büyüksün, oç, büyüksün. Amına koduğum lan.
I'm so sorry, no. <laughs> No, I had to do that.
Önemli değil kardeşim.
That was just funny.
Anlıyorum böyle şeyler.
Yataktan çıkıyor ah sesler. Böyle bir şarkı dinliyordum zamanında. Sen hırsızlığı iyi biliyorsun. Ortaya git çal gel. Gold diamond çal gel.
Yarrama bak.
Harbiden ha.
<laughs> Ah Emrecan. Aldın mı silahlarını?
Ah. Ya bir sus, gülme gülme ya.
Lan! Öküz! Ah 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 gel gel gel, ne oldu? Ananın ah! Oh! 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 Ah! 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 Abi bizim adam yolları kırıyor. Orospu çocuk. Ya deli olacağım. Allah Allah. Aduket. Evet. Sen? Gavat bu her şeyin başı ha. Yes, video is girecek bana. Uzadı iyice. It is a pro. My name is Pro. Adım Pro. Adım Pro. Ben proyum. Ben proyum. Bunu herkese diyorum. Proyum lan. Proyum amına koyayım. Proyum. Lan lan ne yaptım? Ana abi. Abi olamaz. Of. Ana. Anan anan. Oynamıyorum. Lan oynamıyorum lan. Oynamıyorum. Oynamıyorum. Lan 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 lan.
Hayatım ömrüm boyunca görmedim senin kadar geri zekalı bir varlık.
Allah'a gidiyor ki bu.
Ama Yani ben bir şey de no. Yes, seninle mi uğraşacağım lan? Bak ya. Abi bu kadar geri zekalı ya. Taktiği izleyin. Taktiği izleyin. Ananı ne?
Aman.
Ha tamam, ne oluyor lan?
Gerizekalı.
Kardeş ahan. Ahan sıçıyor. Yemin ederim sıçıyor. Hayır, tıklamayacağım. Başka yere tıklayacağım.